Ameliyatsız, bıçaksız ve acı çekmeden muhteşem göğüslere sahip olmak artık elinizde. Bitkisel içeriğe sahip dünyada milyonlarca kadının tercihi b success göğsünüzü kabartacak. Bu ürün sayesinde daha sıkı ve dolgun göğüslere sahip olabilirsiniz. B success %100 bitkisel bir ürün olup yan etkisi bulunmamaktadır. Üreme yaşlarında bayanların vücudu yeni doku gelişimine yardım eden östrojen hormonunu maksimum düzeyde salgılar. Bu hormon kadın göğüslerinin boyutunu, şeklini ve sıkılığını belirlemede etkilidir. B success, östrojene benzer yapıdaki bitkisel kökenli fitoöstrojenler içerir. Bu maddeler doku büyümesini stimüle eder ve göğüslerin daha sıkı ve dolgun görünmesine, sarkmış göğüslerin toparlanmasına yardımcı olur. Muhteşem göğüslere sahip olmak için doğadaki bitkilerden destek alabilirsiniz. Sayısız faydası bulunan çemen otu, rezene, saw palmetto, şerbetçi otu, B Success'te bulunan önemli bitkilerden bazılarıdır. B success 90 kapsülden oluşmaktadır. Sabah, öğle ve akşam tok karnına bir tane almanız yeterli. B success kalıcı etkiye sahiptir. Kullanmaya başladıktan sonra 10 gün içerisinde etkisini gözle görülür biçimde hissedebilirsiniz. Silikonlar artık tarihe karışıyor. B success pahalı ve tehlikeli ameliyatlara güvenli ve etkili bir alternatiftir. Artık her yaştaki kadının kullanacağı b success var. B success, Amerikan ve Türk Tarım Bakanlıklarından izinlidir. Başka hiçbir yerde bulamayacağınız bu tamamen doğal ve bitkisel ürün b success, ücretsiz kargo ile kapınıza kadar gelsin. Kargo ücreti ve KDV dahil bir kutu sadece 119 lira. Alacağınız ikinci ürün 238 lira yerine sadece 229 lira. Daha bitmedi. Bilim adamları tarafından tavsiye edilen 3 kutuluk kullanım bedeli 357 lira yerine sadece 299 lira. Bu fırsatı sakın kaçırmayın.